Merhaba arkadaşlar Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında hiç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere kendinize iyi bakın değerli izleyicilerim. Hoşça kalın bir sonraki videolarımızda. Görüşmek üzere.